Toptan satıveriyor burada. Gelecek ama da el ayağı tutmuyor dedi.
Ya onlar sen ne kadar seviyorlar seni ya.
Ha?
Vallahi o adamlar seni ne kadar seviyor ya.
sekiz on sene ben mal döktüm oraya. sekiz on seneden fazla mal döktüm.
Bunlar başka var mı ince?
Bunlar başka yok.
He. O ne? Şu ne?
Sen ne yapıyorsun? Devam mı?
Orta gelecek bir tane de orta kasa var.
Gidip geliyor musun?
Gidip geliyor.
Ne götürüyorsun? Enginar menginar, bakla falan götürüyor.
Bak bakıyor.
Niye? Yok mu da? Kadir baklaya ekmek. Oğlum bir kırk elli kasa atın oraya baklasını.
Atıyor atıyor. Evet.
En güzel balık hangisi bu kırmızı var mı? Ha?
Evet.
Ver arkadaşım.
Barbun mu? Sen alıyor musun barbun?
İlerledi.
Yiyor musun barbun?
İlerledi. İlerle burada çok güzel gel.
Son deme arkadaşlar. Ver bir kilo. Ali oraya bir tane daha koyduk mu? Tamam. He? bin iki yüz elli yaz delikanlı bakalım.
Böyle şey.
Onu bir buçuk yap ya.
Şef, benim araba bıçak var.
dokuz yüz.
Hayır, burada balığı balık yapacağım şu an. Tahta da var.
Yazma, yazma, yazma. Bir buçuk yap onu.
Bu ne gelirse yeri bin üç yüz.
Tamam koy o zaman bir üç yüz. Yaz bir üç yüz.
yüz gram eksik.
Ortaya yazacağım böyle.
bin üç yüz. bin üç yüz.
Al bunu bin üç yüz.
Şu istavrit var. İstersen tartalı var bunun onda.
Buradan göreyim onu. Hangi renk?
Buraya mı geç?
İkiye bölelim.
Böyle öyle öyle öyle. O bir mi?
bin üç yüz.